Kes şuna bir bakalım, son kez şuna bir bakalım. Ips. Maske ve şapka gerçekten en faydalı. En faydalı TikTok kanalı. Dikkat et kanka dik- Ön <laughs> Kanka kaç kobra geliyor. Kaç kanka kobra geliyor kaç. <laughs> Kaya'da dur kaçma. Çift başlı zurdaya dönüş kanka, aynen. <laughs> Anne, Çift başlı zurdaya mı <laughs> Aynen kanka. <laughs> Allah. Im. Ne yapıyorsun? Peace. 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 Su mu doldurayım? Pis. Pis su. Evet. Taş da koyun. Kum koydun. Biraz daha taş koyun. Anladım. Hani kanka benim anlamadım. Yanında kayış su yok da bu kadar malzemem var ya. et evet, bak. Yes, bak şimdi yes, Şimdi bütün sesi çıkardı arkadaki et, kadına bak şimdi. Oh. Kadın zaten bütün olayı gördü kanka. Zaten bütün olayı gördün. Aç mı yüzüne doğru? Aç mı yüzüne bunu? <laughs> yani hareket Kanka az önce annen öldürdün. Sen baban <laughs> ölür. Oğlum babanı da öldürdün. Hareket edersen korona biter. Hareket <gülüyor> et. Hareket <laughs> et. Kanka hareket et, commit bitmeyecek yoksa? Kanka hemen hareket etmen lazım Yok Ya o kadar nereme bozuyor ki? Geç kardeşim geç geç. Yok geçmiyorum. Öyle dinleme geç. Yo dinleyeceğim, sana ne? Geçmiyor <laughs> diyorum Geçmiyorum kardeşim ya. Oo, Benim 15 saniyem geçmiyorum. Şimdi Yo hala buradayım geçmemiş hiçbir yerde gitmiyorum. Yo buradayım hala. Ne geçmiyorum. Bu şarkı ne hala? geçmiyorum. Hala 15 saniye değişti. İster mi kadar baktım harcarım burada. Sana ne geçmiyorum. <laughs> geçmiyorum. Haa geçmiyorum. Ha yeter be. Cellat da cellat bıktım be. Yeter lan. Ne cellatı? Sıkıntın var. Hayırdır? Efendim sıkıntı. <laughs> <laughs> Bu çok iyiymiş. Aa, <laughs> bir şey söyleyeceğim bu çok iyi. Ha, yeter be cellat da cellat bıktım be. Yeter lan ne cellatı? mı var hayırdır? <gülüyor> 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 bu çok iyiymiş ama. <laughs> <Evet>, Aa! <abla, evet. gülüyor> aynen. aynen abla. Aa, böyle bir eşya varmış ya. Ya çok şanssız. Artık dilsemizi bot dolusu suyun içine sokmak zorunda değiliz. <laughs> Apple logosu mu yapıyorum? Kanka bak yaptığın şey kırma olur mu? Kırma da bir izleyelim nasıl olmuştu ya. <laughs> Küçük bir rica senden ya. Güzel oldu ha. Kırmadı da. Ne yaptı? <laughs> Kızım biraz yüksek konuş sesin gelmiyor. Ne dedin? Hopperleri oh, de alayım herkes duysun dedim. Yo yo ondan önce bir şey dedin. Demedim bir şey. Dedin. Canım dedim. Can, dedin? Eşte bak ne güzel istedim de söyleyebiliyormuştum. Arada söylesene. <laughs> ya aşığım bu çocuğa ya. ya. Oğlum ya. Aşığım. Evet kanka. Eee? Evet. Aynen. Ha. ha bir de oturuyor mu? Hmm. İyi bok yedin kanka. Neden bir insan böyle bir şey yapar ki? Ya o çocuktan kaçtı video aşırı iyi ya, hala aklına gitmiyor. Ne yapıyor kanka? Böyle pop mu koydun onun üstüne? <laughs> ne yapıyorsun kanka diye konuşuyor. Anladım. Anladım. Bitti herhalde. <laughs> Yok. Bitti onun içine mi koyuyon kanka? <laughs> evet. Evet bitti herhalde. Yok. <laughs> Çekirdek mi kanka? Ben anladım. Yani anladım neden ya neden peki? Kanka bana ne <laughs> bir tane kuruş sattı mı yaptın ya? Uğraştığına değdi mi kanka? Bir kuruş bir... ya <laughs> neden? Bunu görüyorsun değil mi? Şu yandaki kediyi de görüyorum bak ne diyor Beğenip takip etmezsen kedici güzülür. Oğlum hemen herkes o videoya gidiyor Bak hemen <laughs> o videoya gidiyorsun kanka Beğeniyorsun o videoyu bu kedi üzmüyorsun lan Duyuyor musun? Ya çok saçma lan çıldıracağım. Selam kanka. <laughs> kesinlikle izlemeni istemiyorum. Çünkü Yok sana, bu sana ne? Şey <laughs> ya. Tamam. Evet. Ya böyle sakince durup şey Yok Yo, sana ne? <gülüyor> çok gülüyorum böyle abidik kubitik şey. Sıkıntı <laughs> yok. Ama kesinlikle bu videoda sihirli bir şey yapmayacağım. Tamam yapma. Patlatma. Patlatma. Sonuna kadar hiçbir şey yapmayacağım. Tamam yapma. <laughs> Balona patlatma. <laughs> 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 Tamam yapma Hayır, kanka. Devam ediyor musun? Evet ediyorum. Ya, gerçekten izlemeyi istemiyorum çünkü tamam. Isemini bak, isemini bak ben izleyeceğim evet, kanka. Isemini ben isemini tam benim vaktim. Benim vaktim. Yok kaydırmıyor kanka izleyeceğim evet izliyorum hala izliyorum tam patlatma senden hiçbir şey <laughs> beklemiyorum bak <laughs> senden hiçbir şey beklemiyorum bak <laughs> sana diyorum kanka hiçbir şey beklemiyorum ya galga ya izleyeceğim izleyeceğim kanka sana mı soracağım lan izliyorum hala hala buradayım ha, ne yapacaksın, ha? ya ya gönderme hiç kimseye göndermem sana ne izleyeceğim böyle Allah'ım ya Rabbim adımdır <laughs> sinir krizi. <gülüyor> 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 neden neden? Evet, evet abi güzel dans ediyorsun da. Arkada dünyanın sonu geliyor ablacığım. <laughs> arabaya gel ya, arabaya gel ya. <laughs> Biz yaşamıyoruz bayağı ya, yemin ediyorum ya. Yani. <laughs> Ne oldu? Normal bir ne günü. Oldu, nereye? Niye? Bütün arabalar senin mi mahalledik ablacım? <laughs> anladım. Anladım. Niye şey yapmadın? Ee, niye diğer arabaların şarkıyı değiştirmedin ki kanka sadece? yapması gereken tek bir şey vardı o da bu. O da bu. Sadece orada müziği değiştirecekti. Hı. <laughs> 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 Evet kanka. Bu Biz ne abi? Hani sen o ocağı nasıl öyle getirdin? kanka? bir <laughs> yani <düdükleri> patladı ya. <laughs> ne oluyor lan? Lan çanta gitti. <gülüyor> lan, <gülüyor> lan niye düştü yere? Lan telefon da aldı. Ee? <laughs> lan şarkı ne lak oğlum? <laughs> abi. Çanta gitti, telefon gitti. Konumuz bu mu? Yani konumuz şu an gerçekten o şarkının değişmesi mi? Evet, şimdi beyaz boyayı kahve koyarak kahverengi yapmaya çalışıyorsun. Peki kanka, hani ben sana bir şey soracağım. Ee, neden direkt kahverengi boya almadın ki kanka? <laughs> Hani bu kadar uğraşmaya gerek kalmaz ya. Yani. Niye <laughs> ne oluyor? Oha! <gülüyor> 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 kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç. Kanka paraşütü aç. Evet güzel güzel temizlik örneği güzel paspas pas. fakat bana şunu açıkla neden <laughs> bütün bu, bu kişinde kanka hani neden ya nasıl oldu bu bir açıklasana bana ya gereksiz yükseliyor arka ya. Oo, dondurma mı yiyeceksin? Ben bunu açma zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. <laughs> Oğlum şu bunu ne yiyorsun peki? Evet kanka güzel güzel temizlik ürünü <laughs> fakat bana evet. şunu açıklar mısın? <laughs> evet. Neden bütün tuvaletin bu içinde kanka? Hani bunu nasıl yapmış olabilirsin yani bu açıklar? <laughs> Sinirlerimiz bozuldu yine durup durduk yere. Ha, bunu da biliyorum. burada? Ha, küçükleri oraya alıyorum, büyükleri yere gidiyor. Ha. İyi işmiş dayı yani bilmem hani, hop hop öldüreceğim dayı ne yapıyorsun? Bir dikkat et lan. Oğlum ne tatlı köpek ya yala bir daha hop lan. Dondurma çıkar. Çıkar. Oğlum lan. Di Oğlum dikkat edin lan. <laughs> ya. Kanka koyma kapları kalmış. Unuttun kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı içme yaramaz. Kabı kaldı içinde kabı kaldı. Kabı kaldı. Başka biri var. Seni seviyorum cellat. Kapat diyonu. Kapat duymadım al. <laughs> Saç arkadaşım açıkta bir aramızda başa özür dilerim o <laughs> beni çok yanık işlerim Ya çok saçmalama üreteceğim ya So what yani? Kanka hala çubuk içinde Çubuk içinde kanka koyma Blender diğer malzemeleri <laughs> Çubuğu da çıkarman lazım <laughs> hala içinde kanka blenderdan geçirme. Hayır içme onun <laughs> içinde çubuk kaldı <laughs> Ne yapıyon o ne kanka? Harbi bunu civa mı bu? Ne işe yarıyor? Civa mı lan bu? Ne bu? Kanka emin misin lan onun işe yarayacağına? Şş. Ha? Kanka kurumuştur ya biraz. Civa değil mi? Evet. Aferin kanka. Hani hiçbir şey sürmesen ne olurdu yani? Kanka çizik kullanırdın ya. Çizik kullanırdın en kötü. Ya. <laughs> Galyum, galyum. <gülüyor> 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 tövbe, tövbe. Ay Allah'ım, Ya Rabbim, Ya Resulallah'ım. Muazzam, muazzam.